Arkadaşlarım, sizleri sözlerime başlamadan önce saygıyla selamlıyorum. Yine sözlerime başlamadan herkesin kandilini kutluyorum. Ben gündem dışı konuşmada ölçüyü kaçırdım biraz. Ama e, Yenice Davutköylülere benim bir sözüm vardı. Onu yerine getirmem e, gerektiğine inanıyorum. O nedenle <clears throat> Yenice Davutköy ile ilgili açıklamalarda bulunacağım. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü biz Yenice'ye gittik. Yenice'de termik santrala karşı bildiri dağıttık, imza topladık. Bizim imza standımıza üç dört tane e, Davutköylü geldi. Çok ciddi sorunları olduğunu e, ilettiler. Biz de kendilerini ziyaret etmemizi söylediler. Biz de işimizi bitirdikten sonra e, Davutköy'e uğradık. Gördüğümüz manzara şuydu. Davutköy yakınında bir kalker ocağı ya da taş ocağı açılmış. O ocaktan yüksek tonajlı kamyonlar e, Çan'daki termik santrala kömür taşıyorlar, pardon kömür değil, kalker taşıyorlar. E, taşıyorlar. E, Davutköy'ün yolları delik deşik olmuş. Davutköy'de evlerin üzeri bembeyaz toz olmuş. E, bir sürü insan rahatsız olmuş. Kadınlar çamaşır yıkayıp asamadıklarından şikayetçi oldular. Konuyla ilgili de bir yıl önce iki bin on beş yılının on beş Nisan'ında kaymakamlık makamına ilgili yerlere başvurular bulunmuşlar. Bu sorunu çözün diye. Dün, yani çarşamba günü köylüler artık çaresiz kalınca e, bir iki saatlik yol kapatma eylemi yapacaklarını bize duyurdular. Ancak ben buradaki toplantıyla çakıştığı için ben gidemedim. Yoksa gidip onlara destek olacağım. Arkadaşlarımız katıldılar. Ev birisinde bir tane hasta kadını ziyaret ediyorlar. Kadın dışarıya çıkıp temiz hava alması lazım, alamıyor. Alamıyor. Rahatsız. Yollar bozuk. Hatta bir tane aracı çeviriyorlar.
Tarttırıyorlar. İstihap haddinin çok üzerinde yükle oradan geçtiğini tespit ediyorlar. Bunlar olurken jandarma da oraya geliyor. Köylüler kaymakamı da davet ediyorlar. Gelin bizim sorunumuzu yerinde görün, çözün diye. Kaymakam gelmiyor. Kaymakam gelmiyor ama jandarma gidiyor. Jandarma da kendisine verilen, verilen talimatı yerine getirmeye çalışıyor. Barikatı kaldırın, yoksa işlem yapacağız. Şimdi burada Yenice Kaymakamı'nın yapması lazım, lazım gelen ya da devletin yapması gereken işlem, gidecek köye, yerinde o insanlarla görüşecek, çözüm üretecek. Üstünden bir yıl geçmiş. <clears throat> Bozulma nedeniyle e, ürünlerinde hem verim kaybı hem de kalite kaybı yaşamışlar. E, sağlık sorunları yaşamaya başlamışlar. E, e, bir de bunun üstüne bundan ayrı olarak termik santralın baca gazlarından oluşan asit yağmurlarından da etkilenmişler. Hem yolları gitmiş, hem ürünleri gitmiş, hem havaları gitmiş. Soludukları hava zarar görmüş. Yani çok ciddi bir sıkıntı var. Sıkıntı var. Devlet olarak tabii ki jandarmamız, polisimiz, kolluk güçlerimiz devletin varlığını hissettirecekler. Ne zaman? Devletin başına bir halel geldiği zaman ya da oradaki yurttaşlarımıza bir zarar geldiği zaman orada olacaklar. Ama şirketin çıkarlarını savunmak için jandarmayı gönderirsek bu yanlış olur arkadaşlar. O zaman devletin saygınlığını giderek yitiririz, yitiririz. Buradan da, buradan da tüm devlet olarak, tüm yurttaşlar olarak böyle bir manzaradan hepimiz zarar görürüz. Hepimiz zarar görürüz. Bu nedenle Sayın Valinin Yenice Kaymakamı gitmediğine göre Sayın Valinin bu konuya el atmasını, orada yaşayan Davut köylülerin sorunlarının bir an önce çözülmesini diliyorum. Ayrıca su perdesiyle ilgili Cahit Hocama cevap vermek için falan değil. Su perdesiyle ilgili tartışmanın eskiden beri yapıldığını ben biliyorum.
Sadece yani orada söylenen şarkılarla, o türkülerle e, ilgisinin olmadığını söyleyebilirim. E, denizin ortasında, denizin suların bol olduğu bir yerde böyle bir perdeye ihtiyaç var mıdır, yok mudur? Bu tartışılabilir. Tartışılabilir. Böyle bir tartışmanın yapıldığını biliyorum ama bu son olaylarla ilgili olmadığını düşünüyorum ben. Sayın Ülgün Gökhan'ın <clears throat> mecliste yaptığı konuşmayı ben izlemedim. Ama Cahit Hocam'ın beyanlarından e, anladığım kadarıyla e, başkanın bu konudaki tavrı da Çanakkale ruhunu yaşatmak, yeniden yeşertmek, bunu tüm Türkiye'ye yaymak. Bu konuda ben de Sayın Başkan'a aynen katılıyorum. Bu ülkede etnik kökeni çok farklı olan çok grup var. Bunlardan Kürtler var, Lazlar var, Çerkezler var. Ee, artık istediğiniz kadar sayabilirsiniz. Çözüm hepimizin bir arada yaşaması. Böyle kopmak, ayrılmak, bölücülük yapmak asla asla doğru bir işlem değildir. Onun için de, onun için de çözüm, çözüm Çanakkale ruhunu yeniden canlandırmaktır diyorum ve